Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün size dede ve ninelerimle tanıştıracağım. Hemen sizi de tanıştırayım arkadaşlar. Burada arkadaşlar Tostos dedemiz var. Zaten siz Tostos dedeyi tanıyorsunuz geçen bölümlerden. Tostos dede var. Burada arkadaşlar Basri dede var. Kendisi biraz tipsiz de inşallah duymamıştır. Neyse. Burada arkadaşlar Hatice ninemiz var. Merhaba Hatice nine. Burada da arkadaşlar hiçbiri selam vermedi ya. Böyle bir şey olmaz. Herhalde durmamışlardır arkadaşlar. Duymamışlardır.
Merhaba kuzum, yavrum. İyi misin?
İyiyim Hatice nine, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Duyduğuma göre 100 aboneye ulaşmışsın. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim Hatice nine. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Hatice nine bile beni tebrik ediyor arkadaşlar. Eğer ki yorumlarda tebrik ediyorum yazarsanız arkadaşlar gerçekten çok mutlu olurum ve kalp yazarım, hep kalp koyarım hepinize. Ve arkadaşlar tanıştırdım sizi arkadaşlar, gördünüz. Arkadaşlar diğer videoma da bakmadıysanız lütfen bakın. İtfaiye mi, polis merkezi mi yoksa hastane mi yapalım o videomu arkadaşlar. Siz de isterseniz yorum yazabilirsiniz. Ve arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşürüz.